Arnavutköy Hadımköy güzergahı çok kullanılıyor. Yıllardır kullanılıyor ve seçildiğimiz zaman iki bin yirmi dörtte Nisan ayında dönemin Büyükşehir Belediye Başkanı bizi ziyaret ettiğinde İmamoğlu'na ilk söylediğimiz yerlerden biri burasıydı. Ve şunu söyledi, hiç unutmuyorum. Benim de burayı defaatle kullandığım, kazalara denk geldiğim bir yer. Buranın ivedilikle, e, yapılması gerekiyor dediği bir yer ama ondan sonra hiçbir aksiyonun dahi alınmadığı bir yerdi burası. Biz de gelir gelmez buranın projesini hızlı bir şekilde yaparak, U T K kararlarını hızlıca çıkartarak TOKİ'mizle paylaştık. Çevre Şehircilik Bakanlığımızla paylaştık. Sağ olsunlar onlar da malumunuz bu güzergah üzerinde TOKİ'nin elli bin konut projesi var. Bu elli bin konut projesini de içerdiği için bizlere bu anlamda destek oldular ve güzel bir proje çıktı. Konutlar iki bin yirmi yedinin ilk çeyreğinde teslim edilecek. Hadımköy'den geçen o güzergah açılmış olacak. İnşallah onlara da entegre ederek iki bin yirmi yedinin ilk çeyreğinde hedefimiz buradaki bu süreci bitirmek. Bu da şehir trafiğine çok ciddi bir bypass olacak alternatif güzergah. Domuz Deresi dediğimiz domuz çiftliğinin olduğu Hacımaşlı'nın alt kısmından devam ederek Kayabaşı Şamlar ormanlarının içerisinden Orman Bölge Müdürlüğü'nden de izinleri bu anlamda alınıyor.
Evet.
Kayaşehir'deki o mezarlığın önüne bir kavşak yapılarak inşallah alternatif bir bypass, inşallah bunu yine merkezi hükümetimizden, hatta Allah nasip ederse Cumhurbaşkanımız geldiğinde kendisine sunacağımız projelerden bir tanesi. İlçemiz adına muazzam bir proje ama. Çünkü şu anda hem yeni yapılan konutlara ulaşımda hem de Arnavutköy'ün merkezine ulaşımda bize ciddi bir kolaylık sağlayacak.